Herkese selamlar. Bugün masamızda Özsu Balık, yani borsadaki adıyla O Z S U var. Son finansal raporları geldi ve inanın bana rakamlar acayip bir dönüşüm hikayesi anlatıyor. Biz de şimdi bu hikayenin derinliklerine dalacağız. Haydi lafı uzatmadan başlayalım. İşte bütün hikaye aslında bu ekranda başlıyor. Bakın, şirket geçen sene aynı dönemde neredeyse altmış altı milyon lira zarardaymış. Bu sene ne olmuş peki? iki yüz dört milyon liranın üzerinde net kar. Yani kelimenin tam anlamıyla devasa bir U dönüşünden bahsediyoruz. E haliyle hepimizin aklına şu soru geliyor. Nasıl oldu bu? Yani bir şirket bir senede nasıl bu kadar büyük bir zarardan böylesine etkileyici bir kâra zıplayabilir? Gelin şimdi rakamların dedektifliğine soyunup bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Tamam, o zaman ilk olarak şu manşet rakamla, yani net karla başlayalım. Bu inanılmaz değişimin arkasında ne var? Hangi dinamikler rol oynadı? Çünkü şimdiden söyleyeyim, hikaye ilk bakışta göründüğünden biraz daha katmanlı. Bakın, değişimin boyutunu şöyle netleştirelim. Ortada tam iki yüz yetmiş milyon liralık pozitif bir fark var. Bu öyle küçük bir toparlanma falan değil, resmen şirketin finansal rotasını baştan aşağı değiştiren bir olay. Ha, işte işin en ilginç kısımlarından birine geldik. Bu net kar rakamının içinde neler var bir bakalım. Bir yanda tam dört yüz on beş milyon liralık bir finansman gideri var. Borçların maliyeti bu. Ama diğer yandan da bunu dengeleyen iki yüz elli milyonluk bir parasal pozisyon kazancı var. Bu biraz daha teknik, muhasebesel bir kalem. Yani ne anlıyoruz buradan? Karın hepsi şirketin ana faaliyetinden, yani balık satmasından gelmiyor. Peki bir şirketin gerçek gücünü, yani sağlığını anlamak için ne yapmalıyız? Tabii ki bu muhasebe kalemlerinin ötesine geçip kaputu kaldırmalı ve motora bakmalıyız. Yani esas faaliyetleri ne durumda? Operasyonları ne kadar güçlü? Hadi bakalım. Ve işte motor burada. Rakam gerçekten çok güçlü. Şirket sadece ana işinden, yani balık üretip satmaktan dokuz ayda neredeyse üç yüz elli sekiz milyon lira kâr etmiş. İşte bu, şirketin operasyonlarının ne kadar sağlam çalıştığını bize bangır bangır söylüyor. Hatta gelin bu rakamı bir de şöyle yorumlayalım. Şirketin sadece dokuz aylık operasyonel karı toplam finansal borçlarının neredeyse üçte birini, yani yüzde otuzunu kapatmaya yetiyor. Bu, borçlarını çevirebilme gücü açısından inanılmaz önemli bir gösterge. Tamam, operasyonlar süper, bunu anladık ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu kadar güçlü operasyonlar ve büyüme nasıl finanse ediliyor? Ve daha da önemlisi, bu finansman modelinin riskleri neler? Şimdi büyüteci borçların üzerine tutma zamanı.
Önce en büyük rakamla başlayalım. Şirketin toplam finansal borcu on bir nokta on altı milyar lira. Evet, bir milyar liranın üzerinde bir borçtan bahsediyoruz. Bu elbette dikkatle izlenmesi gereken ciddi bir rakam. Bu grafik durumu çok daha basit anlatıyor aslında. Diyor ki, şirketin sahip olduğu her yüz liralık varlığa karşılık bu varlıkların kırk lirası borçla alınmış. Yani varlıklarının yüzde kırkı borçla finanse ediliyor. Bu da bize borçluluk oranının ne seviyede olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Tabii borç deyince akla sadece banka kredileri gelmesin. Bir de şirketin ticari borçları, yani günlük işleyişindeki borç alacak dengesi var. Bakın, müşterilerinden alacağı para yaklaşık iki yüz kırk milyon lira. Ama mal aldığı tedarikçilere olan borcu yedi yüz elli milyon liranın üzerinde. Yani kısacası ne oluyor? Alacaklarını borçlarından düştüğümüzde bile şirketin piyasaya, yani tedarikçilerine net olarak beş yüz on milyon liranın üzerinde borcu kalıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Şirket faaliyetlerini ciddi anlamda tedarikçilerinden aldığı borçla, yani bir nevi onların sermayesiyle çeviriyor. Peki, terazinin bir kefesinde bu kadar borç varken diğer kefesinde ne var? Yani bu borçluluğu dengeleyen ne? İşte şimdi şirketin kendi gücüne, temel değerine, yani öz kaynaklarına bakma zamanı. İşte bu yüksek borçluluk tablosunun içinde parlayan bir nokta var. Şirketin öz kaynakları, yani en basit tabirle net değeri, geçen seneye göre yüzde on sekiz nokta dört artmış. Bu oldukça sağlıklı ve güçlü bir büyüme oranı. Yüzde olarak değil de lira olarak konuşursak, bu şirketin cebine, yani net varlığına yüz kırk milyon liradan fazla bir değer eklenmiş demek. Bu da ne anlama geliyor? Şirketin temelleri daha da sağlamlaşmış, finansal olarak daha dayanıklı hale gelmiş. Peki, kâra baktık, operasyonlara baktık, borçları ve öz kaynakları masaya yatırdık. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde O Z S B'un finansal sağlık karnesi nasıl görünüyor? Gelin şimdi büyük resme, yani sonuca bakalım. İşte tablonun özeti bu. Artı tarafta ne var? Güçlü operasyonlar, zarardan kâra o muhteşem dönüş ve büyüyen bir öz kaynak yapısı. Bunlar harika. Eksi tarafta ne var? Dikkat çekici seviyede yüksek finansal borçlar ve bir o kadar da yüksek ticari borçluluk. Yani tam bir denge ve risk oyunu bu. Ve bu analizi hepimizin aklında kalması gereken o kritik soruyla noktalayalım. Şirketin bu gerçekten çok güçlü olan operasyonel performansı, sırtındaki bu ağır borç yükünü daha ne kadar taşıyabilir? İşte bu sorunun cevabı, O Z S U'nun gelecekteki başarısının da anahtarı olacak.